Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi yine finans analisti İslam Memiş'le karşınızdayız. Merhaba İslam Bey.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız öncelikle?
Hamdolsun her şey yolunda. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Biliyorsunuz bugün saat 14.00'da sanırım Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak.
Evet.
Öncelikle bununla ilgili faiz beklentiniz ne yönde, piyasalara olası etkilerini konuşalım istiyorum. Bunun dışında yine altın, dolar, bitcoin tarafında da genel bir piyasa değerlendirmesi yapmanız için sözü size bırakayım.
Evet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Ağustos ayı faiz kararını bugün saat 14'te açıklayacak. Piyasaların genel kanısı ve beklentisi faiz artırımı olacağı yönünde. Benim kişisel öngörüm 150 baz puanlık bir faiz artırımı yapacağı yönünde. 250 baz puan bekleyenler de var. Ancak 100 baz puan bir sonraki toplantıya bırakabilir diye tahmin ediyorum. Ama genel kanı piyasalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz artırımına devam edeceği yönünde. Pas geçmesi halinde büyük bir sürpriz olur ve piyasalar buna sert bir tepki verebilir. Bakalım saat 14'te Merkez Bankası Para Politikası Kurulu nasıl bir karar verecek? Dolar kuru yine yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Tabii ki Merkez Bankası'nın faiz kararı dolar TL kuru üzerinde önemli bir etkiye sahip ve borsada önemli bir etkiye sahip. 27-22 resmi kur tarafında bir fiyatlama var karşımızda. Diğer yayınlarımızda Ağustos ayı içerisinde 27-50 lirayı hedef konumunda alan bir dolar kuru karşımıza olur diye ifade etmiştik. Şu anda dolar tarafındaki güçlü duruş devam ediyor. Aslında bu hafta dolar uluslararası piyasalarda değer artışına devam ediyor. Dolar endeksi 103 dolar seviyesinin üzerinde ve haliyle doların bu hafta güçlü duruşu bütün küresel piyasalarda olduğunu gözlemliyoruz. Borsada zigzaklar var. Bir gün kar satışları geliyor, bir gün tekrar toparlanma geliyor. Böyle bir belirsiz ortama girdi ve yorgunluk hissiyatı var borsa tarafında, endeks tarafında. 7720 puan seviyesinde %1,5'luk bir artış var ama düne baktığımız zaman %3'lük bir satış vardı. Burada Profesyonel yatırımcıların biraz daha kazanmaya meyilli, kısa vadeli oyuncuların biraz daha burada günü geçiştirdiğini gözlemliyoruz. Özellikle bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı piyasalar tarafından çok fiyatlanmayabilir. Yani 150 baz puan bir faiz artırımı gelirse piyasalar için şaşırtıcı olmaz. Beklenen bir şey olmuş olur. Ve kurda herhangi bir agresif bir dalgalanma şahsen beklemiyorum. Ancak pas geçmesi durumunda da ciddi bir dalgalanma söz konusu olur diye düşünüyorum. Saat 14'te o yüzden bugün önemsiyoruz. Tabii yarın da Amerika Merkez Bankası Başkanı Powell'ın açıklamaları var sempozyumda. Buradaki konuşması dolar endeksi üzerinde önemli bir etkiye neden olacak. Doların sadece bugün değil yarın da biraz daha kaderi belirlenecek gibi duruyor. Haftalık kapanışlar bu yüzden önemli. Dolar endeksi yüksek, dolar TL kuru yüksek. Bugün Merkez Bankası var, yarın FED Başkanı Powell'ın konuşması var. Ve dolayısıyla da bugün ve yarın piyasalar için oldukça kritik, yatırım araçları için oldukça kritik ve dolar varlıkları için, doların karşısındaki diğer enstrümanlar için de kritik bir iki güne girdiğimizi ben belirtmek isterim. O yüzden yatırımcısı bugün saat 14 ile yarın FED Başkanı Powell'ın konuşmalarını yakından takip etmesi gerekiyor. Yine yüksek bir tansiyon var piyasalarda. Biraz daha belirsizlik artmaya devam ediyor. Ama bütün yatırım araçlarının TL ayağındaki enstrümanlara baktığımız zaman en ucuz kalan enstrüman yine Avro TL kuru kalıyor veya Euro dolar paritesi kalıyor bugün için. 1.0859 seviyesinde şu anda ve haliyle de Avro TL kuru da biraz daha düşük kalıyor. Bu hafta Avro TL kurunun şöyle bir özelliği oldu piyasalarda. Resmi kurla serbest piyasa birbirini tamamlıyor. Arada bir makas aralıkları yok. Ama dolar TL kurunda hala bu makas aralığı var. Düşük alınan bir euro var karşımızda. Bunun da paritede önemli bir etkisi oluyor. Bu hafta özellikle yatırımcısına şu uyarıda bulundu. Bu haftanın en ucuz kalanı euro. İşte euro almak isteyen, euro yatırım yapmak isteyen bu haftayı bu şekilde değerlendirebilir uyarılarım vardı. Yarın FED Başkanı Powell'ın açıklamaları muhtemelen yine şahin tonda gelecek ama karmaşık olabilir. Yani sadece istediğimiz zaman faiz artırımını yapabiliriz diye kapılar açık bırakmaktan ziyade enflasyonun tekrar geri dönme olasılığıyla alakalı riskler barınmaya devam ediyor. İşte resesyon riski, faiz noktasında ve enflasyon noktasında derin belirsizlikler var küresel piyasalarda. Muhtemelen 1 Eylül tarihi itibariyle küresel piyasalar artık tatilden dönecek. Bu tatil modu artık yerine gerçek fiyatlamalara bırakacak ve haliyle de küresel piyasaların artık genel itibariyle 1 Eylül tarihi itibariyle yeniden fiyatlama sürecine girecek. Yine risk algısı oluşmaya devam ediyor. İşte Kafkaslar'da Rusya tarafında, işte Japonya bir açıklama yaptı, Kuzey Kore bir füze denemesi yaptı. Burada Asya'da tekrar gerginlik devam ediyor. Yine Çin'de borç kriziyle alakalı ciddi belirsizlikler var. Şirket iflaslarıyla alakalı belirsizlikler var. İşte yine enflasyonun geri gelme ihtimali çok kuvvetleniyor ve en kötüsü de şu, yeni bir salgın haberi işte internette dolaşmaya devam ediyor. Ülkeler bununla ilgili yeni tedbirler alacağını falan açıklıyor. İşte bunlar tamamen piyasaların riskleri. Yani bunların içerisinde bir tane bile iyi bir haber akışı, piyasaları iyi bir yere götürecek bir haber akışı maalesef yok. Her gün yeni bir olumsuz fiyatlama içerisinde kaldığımızı gözlemliyoruz. Küresel piyasalar dese ki işte şöyle bir beklenti var, bu küresel piyasalar için iyi bir şey. Bu olumlu seyirde satın alınacak ama şu anda gelen haber akışları, jeopolitik riskler, işte ekonomik krizler, işte salgınla alakalı yeni haber akışları hep böyle olumsuz haber akışları gelmeye devam ettiğini söyleyebilirim.
Peki İslam Bey, çok teşekkürler verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Yine her perşembe saat 11'de biz izleyen olacağız.
Şey yapayım mı Gözde Hanım isterseniz? Bütün yatırım araçlarında hazır yayındayken şey yapalım böyle.
Evet. Onları da genel değerlendirip bitirebiliriz.
Evet. Şimdi Borsa İstanbul Yüz Endeksi 7724 puan seviyesinde. Ben borsa tarafında evet yıl sonuna kadar bu yeni dirençler mutlaka test edilecektir. Bunda şüphe yok. Dolar yükseldikçe borsa da yükselmeye devam edecektir. Ancak benim için önemli olan küçük yatırımcılar ve acemi yatırımcılar. İşte borsada en çok zarar edenler bunlar oluyor. Ben girişler için halen çok erken olduğunu düşünüyorum. İşte o destek seviyeleri 7100 puan seviyesi, 6950 puan seviyeleri. Burada alanı hala oluşmuş durumda, beklemeye devam ediyor. Borsaya dikkat etmekte fayda var. Dolar TL kuru 27.21. Böyle yavaş yavaş bu yükseliş trendine devam ettiriyor. Muhtemelen o beklediğimiz 27.50 direncini takip etmeyi sürdüreceğim. Avro TL kuru ucuz kaldı. Az önce de ifade ettiğim gibi Euro dolar paritesinden dolayı 29.63 seviyesinde. Eğer döviz düşünen yatırımcısı varsa Euro'nun bu hafta ucuz olduğunu bilmesi gerekiyor. Ons altın tarafında 1921 dolar seviyesi var şu an itibariyle. 1890 dolar destek seviyesi çalıştı. Şimdi bu toparlanma devam ediyor. Yukarıda 1938 direnci var. Bununla ilgili bir bant aralığı var. Bakalım bugün buralar test edilecek mi? Ancak Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra, yarınki açıklamalarından sonra yön, trend biraz daha belli olacak. Tekrar destek seviyelerine gerileyen bir ons altın mı göreceğiz yoksa yukarı yönlü hareketlerini devam ettiren bir fiyatlama mı göreceğiz? Ama şu anda güçlü duruşunu koruyan bir emtia piyasası var karşımızda. 1890-1938 dolar aralığını takip etmeye devam ediyorum. Ekranlarda 1672 lira olan gram altın TL fiyatı şu anda serbest piyasalarda 1733-1739 lira aralığında. Hem fiyat farklılığı hem makas aralığına dikkat çekmek istiyorum. Yine ucuz bir altın yok iç piyasalarda. Yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek ve Ekim ayı itibariyle yeni rekorlar görmeye devam edeceğiz. Gümüşün toparlanması ve gümüşteki performans çok iyi. 22-20 dolar destek seviyesi geçen hafta test edildi. Buradan tekrar yatırımcısını özellikle 24, 26, 28 ikişer dolarlık bu değer artışlarına hazırlıklı olun uyarılarım vardı. Şu anda 24-18 dolar seviyesinde güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. 26-28 dolar seviyeleri yukarılarda durmaya devam ediyor. Bu seviyeleri beklemeye devam ediyorum. Gümüşün gramı 21-14 lira seviyesinde, 19-40 lira seviyesine kadar gerilemişti geçen hafta. Çok iyi alım fırsatları sunmuştu. Yine bu yıl sonuna kadar 24 lira seviyesiyle alakalı öngörüm hala koruduğumu söyleyebilirim. Yine kripto paralarda geçen hafta çok sert satışlar vardı. Çok derin satışlar vardı. Şu anda 26.480 dolar seviyesinde. Buradaki baskılanma süreci halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Özellikle kripto para piyasasına yatırım yapan yatırımcıların da biraz daha bugünlerde dikkat etmesi gerekiyor. Aşağıda alanı biraz daha var. Yine Bitlo'nun bir kampanyası vardı. Geçen haftaki yayınımızda ve YouTube kanalımda bu kampanyalardan bahsettim. Gram G kampanyası. Özellikle benim YouTube kanalımda referans linki bırakıyorum her videomda. Bu referans linki ile Bitlo üzerinden işlem yapacak arkadaşlarımıza Gram G tarafından bir hediye veriliyordu. Şimdi bu gram gümüşe de döndü. Artık Gram S olarak adlandırılıyor. Gram tarafında var ama gram gümüş tarafında niye yok diye arkadaşlar sorarsa artık böyle bir kampanya var. Gram G kampanyası Gram S olarak değiştirilecek. Kampanya 24 Ağustos'ta başlıyor. 8 Eylül'de bitiyor. Tam 15 gün sürecek bu kampanya. Yine kripto para piyasasında işlem yapanlar, yine Bitlo üzerinden işlem yapanlar bu kampanyayı yakından takip etsin. Ben yine referans linkimi YouTube kanalıma bırakıyorum. O referans linkimle gelen arkadaşlara, yatırımcılara da 25 TL değerinde Gram S tanımlanacak. Her 100 kişiye ulaşıldığında bir çekiliş olacak. Bu çekilişte de 70 gram değerinde gümüş gram S hediye edilecek. İşte bu YouTube kanalım referans kısmındaki bu kampanyalara katılmak isteyen arkadaşlarımızın bundan faydalanması önem arz ediyor ve bu piyasayı da bu şekilde yorumlayabilirim.
Peki, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık İslam Bey.
Sağ olun.
Kampanya bilgilerini de söylediniz zaten.
Teşekkürler.
Kaçırmayın diyoruz buradan da. Yine her perşembe biz saat 11'de sizinle birlikte burada olacağız. Tekrar çok teşekkür ediyorum size.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Sizlere sağ olun. Evet arkadaşlar, her perşembe saat 11.00'da finans analisti İslam Memiş'le canlı olarak güncel piyasalardaki gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Siz de haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.